Yemek, önce yemek adabının ilk prensibine masada içki olmayacak. Masada viski olmayacak, masada bira olmayacak, masada rakı olmayacak. İki, masada domuz eti olmayacak. En büyük adab bu. Allah'ın haram kıldığını masaya koyamazsın. Doğru mu? Doğru. Peki, yemek yemeden önce elimizi yıkayacağız. Yemeğe otururken dememiz gereken ilk cümle hangisi? Efendim? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyeceğiz önce? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Unuttun hocam, yemek geldi, ben besmele falan unuttum. O kadar acıkmışım ki bir hücum ettim yemeğe, aklımda ne besmele ne ham bir şey kalmadı. O zaman şöyle diyeceksin ortada: Allah'ın başında, ortasında ve sonunda Bismillah. Hocam sonunda aklıma geldi. Doydum ya, ben besmeleyi unutmuşum. O zaman <laughs> yine öyle diyeceksin. Allah'ın başında, ortasında ve sonunda Bismillah diyeceksin. Besmele'yi böylece her tarafında zikretmiş olacaksın. Yemek geldi. Önce kaşığı sağ eline alacaksın. Hocam bu modern hayatta efendim çatalı sol ele, bıçağı sağ ele filan. Bırak onu ya, bırak. Senin modern hayatın peygamberindir. Aleyhisselatü vesselam'dır. Batı'nın kurallarını onlar yapsınlar. Yani insan kaşığı sol ele almakla veya çatalı sol ele almakla medenileşmiyor, şehirleşmiyor. İnsan vicdanıyla, imanıyla, ahlakıyla, temizi görüntüsüyle şehirleşiyor. Şehirleşme demek yani medenileşme, yoksa köylü olmanın zıttı değil. Köylü en büyük şereftir. Keşke hepimize köylülerdeki adab, edep, saygı, sevgi, hoşgörü değil mi? Komşu ahlakı köylüdeki bizde olsa, yani medeni olmak ilerleme anlamını kastediyorum. İslam'ı uygula, düzgün uygula, hepsi gelir kendi kendine. Yemeği sağ elimizle yiyoruz. <clears throat> Sağ elimizle yiyoruz. Efendim Bismillah diyerek yemeğe başlıyoruz. Yemekten evvel ve sonra besmeleyi unutmuyoruz. Yemeği kendi önümüzden alıyoruz. Çok önemli bir şey. Sevgili Peygamberimizin ikazıdır. Kaynar yemek yeme diyor. Kaynar yemek yeme. Şimdi doktorlar da aynı şeyi diyor. Ne diyorlar? Kaynar yemek yemek insanın boğazında önemli bir hastalık var. Ona sebep olur diyor. Değil mi? Allah muhafaza etsin. Kötü bir hastalık var boğazda olan. Allah tümümüzü muhafaza eylesin. Ona sebep olur. Kaynar yeme. Çok aşırı soğuk içme. İki, tıka basa yeme. Böyle karnın olmasın bu kadar büyük. Efendim ölçülü ye.
Bir büyük tıp alimine diyorlar ki, Batı'nı yetiştirdiği büyük alimlerden birine diyorlar ki, peki onu sonra söyleyeyim, önce şu cümleleri kaçırmayayım. Birebir gidelim ekranla, sonra onu söyleyeceğim. Lokmayı yutmadıkça ikinci lokmaya el uzatma. Ağzındaki lokmada konuşma, iyice çiğne. Miden onu hazmedebilsin. Suyu içmeden evvel bardağa bak. İçinde bir şey var mı yok mu? Suyu bir solukta içme, ayakta içmemeye çalış. Ayakta içilebilir, Peygamberimiz içmiş. Ama bir de mideye iner su. 3 yudumda nefes alarak, ama nefesi bardağın içinde alma. İçiyor daha bardağı koparmadan bir daha, bir daha. Yok. Su senin, bir şey olmaz. Uzaklaşsın bir daha, uzaklaşır bir daha. Başkasının yemeğine bakma. Kaç lokma yedi benim hanım? 5 mi 6 mı lokma yedi? Efendim ağzına nasıl götürüyor? Lokma küçük mü büyük mü? Etleri mi götürüyor? Bana et bırakmadı mı yoksa? Şakadan bile olsa kimsenin lokmasına bakma. Efendim sofrada kötü şaka yapma. Amma da obur adamsın deme. Adam obursa da deme. Söyleme ya. Yemeğe oturmuş. Adamı kırmanın bir anlamı yok. Efendim özür dilerim, hani bir şey çıkarman gerekiyor. Kemik olduğu için de hemen sofradan kalk, önüne bir peçete koy. Böyle sofranın içerisinde. Bir de bir şey söyleyeyim. Takma dişi olanlar var. Altına, takma dişinin altına yemek gitti. Sofranın içinde dişini çıkarıyor. Sen yandın o zaman. Ne mide kalıyor ne iştah kalıyor. Şimdi hepimizin takma dişi olacak ileride. Hepimizin. İnsanoğlu. Takma dişte yemek gidince müsaade iste. Uygun bir şekilde dışarı çık. Lavaboya git, temizle. Dişini tekrar tak ve gel yemeğine devam et. Orada kimsenin midesini kaldıracak olan şeylere dikkat etmeyeceğiz. Sofraya oturduğumuzda, bunlar çok önemli. Hep unuttuğumuz şeyler bunlar. Sofraya oturduğumuzda en yaşlı kimse sofraya o başlamalı. Diyeceğiz hacı amca, anne, baba, hadi bismillah de biz de başlayalım. Peki misafirliğe gittiğinde kim başlar? Evin sahibi. Evin sahibi oturacak önce bismillah diyecek. Yemeği yiyecek, yani ben ikram edeceğim, ben cömertim, lütfen yemeğimi yiyin. Ama ısrar iyi değil yemekte. Adamın canını alıyor. Bunu da ye. Ya adam doydu. Bunu da ye benim hatırım için. Bu doğru değil. Yani yemekte ısrar doğru değil. Peki.